Sizi tanımayan birine Metin Arghan'ı nasıl anlatırsınız?
bin dokuz yüz elli yedi yılından beri bu dünyada yaşayan bir adam, İstanbul'da yaşıyor. Burada doğdu, burada büyüdü. Tesadüfen I T sektörüne bulaşmış bir adam. Nasıl bulaştığını çok uzun hikaye, başka bir zaman anlatırım ama esas işletme okudum ben. Sonra bir o zamanın çok popüler bir bilgisayar firmasında muhasebe bölümünde işe başladım. Sonra birdenbire kendimi P C'ler, Hewlett Packard P C'ler satarken buldum. O zamandan bu zamana hep bir şeyler satıyorum. Hep teknoloji çözümleri satıyorum. Son yirmi yedi yıldır da bu işi Protel'de yapıyorum.
Girişimciliğe nasıl başladınız?
Hmm. Evet, bunun enteresan bir hikayesi var. Ne kadarını anlatmalıyım bilmiyorum. Ama şöyle, büyük bir kurumda çalışırken ben bu sefer yazılıma geçmiştim artık. Hemen seksenli yılların ortasından bahsediyoruz. Çalıştığım grup bir otel yapmaya karar verdi. Ya, biz bir tane otel yapalım dediler. Oteli de Dalyan'da yapıyorlar, İztuzu'nda. Böyle kaplumbağalar oraya biliyorsun. Karettalar yumurtluyor falan. Ortalık ayağa kalktı. Fakat bu arada beni göndermiş oldular. Bir ortak iş yapacakları Alman şirketin oteline gittim ben. Otelcilik programını falan işte gör bak et falan diye göndermişlerdi. Ona bakınca böyle birdenbire şeyi fark ettim. Ya bu Türkiye'de turizm işte yatırım, o zamanın hükümeti ciddi turizm teşvikleri veriyor. Bu otel işi enteresan falan gibi bir şey geldi aklıma. Oraya, oradan iş sürdüm. Birkaç fuara gittim. Fuarlardan birinde bir tane yazılım yapan adamla tanıştım. Otel yazılımı yapan. Böyle Lübnanlı bir adam. Dedi ki ya bu çok enteresan olur bu otel işleri falan. Biz de gayet iyi yapıyoruz. Sen bunu al Türkiye'de sat dedi. Fena değil yani, iyi bir pozisyonum var ama çok cazip göründü bir an. Dedim ki ya ben bunu alıp satarım, beceririm bu işi falan dedim. Sonra gittim beraber çalıştığım şirketin genel müdürüne. Ya dedim ki böyle bir imkan var ama bir taraftan tabii böyle bir başka türlü de bakıyorum hayata. Hep böyle bir dürüst tarafım var benim. Dedim ki böyle böyle bir imkan var. Hani ben bunu evet şahsen böyle bir teklif aldım ama hani isterseniz bunu şirketin içine koyabilirim dedim. Yok biz onunla çok ilgilenmeyiz. Sen ne kadar büyük olduğunu bilmiyoruz filan dediler. Ya tamam o zaman. E, o zaman bana izin verir misiniz dedim. Ya tabii hiç aşk olsun yani sen becerebiliyorsan tabii ama yani bizden hani bir katkı filan bekliyorsan öyle bir şey olmaz. Yo filan dedim. Neyse sonra işte e, beraber bir bölüm yönetiyordum zaten. Oradaki arkadaşlara sordum. Onlardan bir tanesi ya ben çok isterim böyle bir şey yapmak dedi. İşte e, babama gittim. Ya baba benim hiç birikmiş param yok. Hani birkaç bin lira versen de şirket kuruluş için bir, bir masraf gerekiyor dedim. Valla borç veririm dedi. E olsun borç olsun dedim. İşte iki bin lira borç verdi bana. O iki bin lirayla gittim ben. Bu Protel'i kurdum. Yani işte bir tane ucuz bir mali müşavir buldum. E, ismini bulduk şirketin. Böyle Gayrettepe'de, Kasap Sokak'ta bir yerde bir de küçük bir yer kiraladık. Hani iki üç ayda kira var nasıl olsa. Ben bu arada tabii hala aynı yerde çalışıyorum. Bir de böyle bir şey var.
Dolayısıyla maaş da aldığım için hani kirayı falan öderim diye varsaydım. Böyle başladı Protel.
Protel'den bahsedebilir misiniz?
seksen dokuzda bu Protel macerası başladı. Çok garip bir şey oldu aslında. Bizi bir iş teklif eden firmayla biz iş yapmaya başladık. O zaman tabii bu kuşağın hatırlaması imkansız. I B M'in A S dört yüzleri var. Böyle orta boy makineler bunlar. Gardırop gibi böyle koskocaman. Onların üzerinde çalışıyor yazılım. İşte biz onu çevirdik ettik filan. Tabii para çok az, imkanlar çok kısıtlı. Gittik bir tane I B M satıcısı bulduk. Ee, yine İstanbul'da tanıdığımız birisiydi. İşte o makinesini açtı bize. Onun ofisine gidiyoruz, çeviriyoruz falan. Sonra garip bir şekilde belki bu bir sürü girişimciye fikir verebilir. Gerçi artık böyle bir şeyler de kalmadı galiba ama garip bir şekilde her şeyi bitirdik. Ve ilk satacağımız müşteri de hazır. Ve bu I B M satıcısının, satıcısı şirketin bir yakını, bir otel müdürü almak üzere yani. Dedi ki bunu yapın çocuklar. Ben merak etmeyin alıyorum bunu falan dedi. Yazılım satıyoruz yani otel yazılımını. Fakat tam o arada birdenbire bir mektup geldi bize yurt dışından. Ee, diyor ki mektupta çok teşekkür ederiz emeklerinize ama biz artık sizle çalışmak istemiyoruz diyor. Hiç anlamadık ne olduğunu. Böyle hani birdenbire hani ne mektubu gönderen bize mümessillik veren yurt dışı şirketi, otel değil.
Mektubu gönderen kim? Otel. Hı hı.
Bizim ürünü satmak için deli gibi uğraştığımız, gece gündüz çalıştığımız, Türkçe'ye çevirdiğimiz otel şirketi. Bana bunu yap ya bunu satarsın diyen adam. Sonra tabii hemen fark ettik ki meğer bizim bu I B M satıcısı daha ortada fol yumurta yokken atlamış. Adamla ilişki kurmuş, demiş ki ya onlar iki kişi, onlardan bir halt olmaz. Sen bu işi bana ver, bak benim I B M'im de var. Bunlar da zaten çevirdiler, her şeyi hallettiler. <laughs> Bunu ben satayım artık demiş. Halbuki o kadar da fair bir anlaşma önermiştik ki adama. Yani dedi ki biz bunu işte atıyorum ne bileyim işte yedi buçuk liraya satarız. E bunu adamdan iki buçuk liraya alıyorsak hani iki buçuk lira biz kazanırız, iki buçuk lira sen kazanırsın. yedi buçuk liraya da bunu son kullanıcıya satarız. Çok fair bir şey yani. Biz ne kazanıyorsak adama da aynı parayı önerdiğimiz halde aç gözlük böyle bir şey. İşte gitmiş filan arkamızdan tabii biz de hiç o kadar çok iyi niyetliyiz, çok tecrübesiziz. Hangisini söylemek lazım bilmiyorum ama böyle bir şey yaşadık ve tabii bu böyle birdenbire işin başında olunca insan kendini duvara çarpmış gibi hissediyor. Protel böyle başladı, duvara çarparak. Yani ilk üç ayda biz böyle bütün hızımızla ve neşemizle duvara çarptık ve böyle dümdüz olduk, yamulduk. Yani ne yapacağımızı bilemedik. Böyle bir kaldık. Ama sonra devam ettik.
Metin Arghan'ın bir günü nasıl geçiyor?
İstanbul'daysam sabah erken kalkıyorum. Ee, çok alışkanlık tabii. Yani pek şey etki ediyor mu bilmiyorum ama sabah altı buçukta kalkıyorum. İşte genelde e, evde kahvaltı işlerinde daha çok ben meşgul oluyorum. Kızımız okula gidene kadar işte hepimiz kahvaltı ediyoruz. O vazgeçilmez rutinlerinden biri e, ailenin. Herhalde yedi kırk beşte, genelde yedi kırk beş oluyor. Bazen sekize kaydığım oluyor. Evden çıkıp ofise geliyorum. Bütün gün ofis koşturması devam ediyor.
E, altı buçuğa kadar konuşma, fikir yürütme, e, ofislerin arasında dolaşma, insanlarla sohbet etme. Eğer yurt dışından bir telefon konferans yoksa ya da içeride bir toplantı yoksa. Genelde ben Protel'de e, stratejiyle ilgileniyorum. Genel makro strateji yapmaya çalışıyorum. Protel hangi yoldan yürüyecek, nereye gidecek, bundan sonra ne yapacak, nasıl davranacak, neleri yaparsa daha rekabet avantajı daha anlamlı bir yere gelir. Bütün uğraşım bununla ilgili. İşten çıkınca da maalesef bitmiyor. Devam ediyor. Maalesef mi? Evet, aile için maalesef. Çünkü çok zaman kalmıyor ailedekilere. Erken bir akşam yemeği var. Ondan sonra yine literatür okuma, efendim dergi okuma. Bazı akşamlar eğer böyle bir rahat, bir ertesi gün rahatsa film seyretme var. Maalesef yeteri kadar uyumuyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Böyle idare ediyorum. İşte on ikiye kadar falan da hep ayaktayım. İşte günde altı altı buçuk saatte idare ediyorum. Bazı günler beş saate düşüyor uyku ama e, şimdilik bir dert yok yani. İdare ediyorum.
Sizi motive eden şey nedir?
Beni motive eden şey hayat galiba. Ve yaşamın mucizevi bir şey olduğuna inananlardanım ben. Çok anlamlı görünüyor her parçası. Nasıl değişebileceğini görüyorum. Genç insanlara bakınca yaratıcılığın ne olduğunu fark ediyorum. Bununla ilgili bir ortam yaratmak beni galiba en çok motive eden şeylerden bir tanesi hayatımda. Bu ortamı sadece yaratmak değil, geliştirmek, büyütmek istiyorum. Bütün hayalim bu. Yaşamdan böyle keyif alıyorum. Yani bir şey yapmak, bir şey bulmak, bir ortam hazırlamak, o ortamın, ortama katılanların mutluluğunu görmek herhalde en keyifli şey hayattaki.
İlk paranızı ne zaman kazandınız ve kazandığınız parayla ne yaptınız?
Hmm. Çok uzun zamandır çalışıyorum ben. Yani ilk paramı ne zaman kazandım? Çok geriye gidiyor ilk parayı ne zaman kazanma sorusu. Muhtemelen herhalde ilkokula falan gidiyordum. Kadıköy'de büyüdüm ben. Haydarpaşa'da büyük bir tren garı var. Hala da var. O zaman aktif olarak kullanılıyordu. Evden annemden habersiz kaçardım. Öyle şeyde bir aile değildi. Rahat bir aile değildi. Yani annem titiz bir kadıncağızdı. Ama tabii çok daha rahattı trafik falan. Sokakta oynardık biz yani. Hiçbir derdimiz yoktu. Arada bir kere araba geçerdi falan. E, habersizce tren garına gidip rayların arasından kırık lambaların sarılarını toplardık. Ve onları ezip sarı hurdacılara satardık. Ve ondan da e, tabii çok o kadar minik paralar kazanıyorduk ki onunla bir tek bir şey yaptığımı hatırlıyorum. Aynalı fırına gidip, orada çok da güzel meşhur bir fırın vardı. Halka alırdım. beş tane halka yirmi beş kuruş. Şahane bir şey. Yani çalışıyorsun, sarıları topluyorsun, sonra fırına gidip beş tane halka alıyorduk. beş tane halka yirmi beş kuruş. Halka nedir biliyor musun bilmiyorum. Küçük simite benzer.
Yok. Aha.
Üzeri susamsız, susamsız halka diye bir bir şey vardı.
Susamlı. Ha, susamsız.
Öyle bir e, ne derim e, yiyecek vardı. Çok da severdi çocuklar. Biraz unlu gibidir o. Çok da lezzetli bir şeydir. Yani ilk parayı hep öyle kazanıp hep öyle harcadım. Uzun zaman öyle devam etti o.
Şimdi bittik dediğiniz ve en başarısız hissettiğiniz zaman.
Hiç öyle hissetmedim desem yeridir. Hiçbir zaman şimdi bittik demedim. Çok tatsız şeyler de yaşıyorsun. İş hayatı bu. Ama ben hep hiçbir zaman işin sonu olmadığına inananlardanım. Hiç vazgeçmeyenlerdenim. Ee, vazgeçmemenin hayatın içinde en önemli başarı faktörlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Galiba hiç vazgeçmemek lazım. Yani ne olursa olsun her düştüğünde yeniden kalkmak lazım. Onun için hiç bittik demedim. Çok zor zamanlar yaşadık. Şirket olarak da öyle oldu. İşte Türkiye'de enflasyon yüzde seksenlere ulaştı. İşte bir günde e, Türk parasının değeri birdenbire e, yarı yarıya düştü. İşte bankada altı yüz bin lira varken birdenbire o altı yüz bin lira işte kurla atıyorum o zaman kurla e, üç yüz bin dolarsa birdenbire yüz bin dolara düştü falan. Ama hiç hiç de bittik demedik. Hiç vazgeçmedik. Hep bir yol olduğuna inandık. En keyifli hikayelerden bir tanesi şu. Protel yeni kurulmuş. Bu Fransız şirket bizi sözleşmemizi iptal etti. Ortada esas satacağımız bu sonradan çok popüler olan Fidelio yok. Ama şirkette çalışan insan var. İşte tercüme yapan kızcağız var. Başkaları var. Para lazım. Hiç alakasız gittik yani birilerine işte network sattık. Tanıdığımız insanların gittik kapısını çaldık fabrikalarına ve neredeyse zorla sattım ben. Yani para yok ertesi gün kirayı verecek. E, adam imzalamıyor. Çok böyle dostane bir adam. Sohbet etmeyi seviyor, konuşuyor falan ama yapmıyor. Dedim abi imzalıyorsun şunu lütfen. Bugün şimdi imzalıyorsun. E, adam da şaşırmıştır herhalde. İmzaladı sahiden. Hiç, onun için hiç bitmek, bitmek diye bir şey yok yani. Hiç vazgeçmemek gerekiyor.
Kırılma noktamdı dediğiniz zaman.
Kırılma noktası hep iki şey hissettiriyor bana. Sahiden bir her şeyin kırıldığı bir şey hissettiriyor. Yani elinizden kayıp bir yere düşmeyi hissettiriyor. Ama bir taraftan da o size başka bir, bir yol gösteriyor. Hep öyle hissettim. Protel çok uzun zaman alıp satan bir şirket oldu. Yani neredeyse Protel'in bütün yirmi yedi senelik tarihine baktığımız zaman bunun son yirmi dört senesi diyebiliriz. yirmi üç senesi diyebiliriz. Hep bir şeyler alıp sattık biz işte yani temsilcilikler yaptık. Hala da yapıyoruz. Ama birdenbire şeyi de fark ettik. İşte Oracle Hospitality geldi ve işte bizim ana şirket Microsoft satın aldı. O noktada birdenbire şeyi fark ettik ki hmm, artık başka bir dünya var ve biz bu kırılma noktasından başka bir şey çıkarmalıyız. Nitekim şimdi işte bizim protein takımı var. Ee, çok da iyi şeyler yapıyor. Çok daha iyi şeyler yapacak. Bu bize başka bir dünyayı gösterdi. Evet, kırılma noktasıydı bir taraftan ama diğer taraftan da sahiden zıplama tahtasıydı diyebiliriz aynı anda.
Yaptığınız en büyük hata.
Daha önce yazılım işine başlamamak.
En büyük hata bu bence. Yazılım üretmeye başlamamak.
Unutulmaz acayip bir hikayeniz var mı?
İlk şeyi kaybettik. E, mümessilliği kaybettik. Bir ofis tutulmuş. İki kişi oturuyor. E ben başka bir yerde çalışmaya devam ediyorum. Oradan kazandığım parayla insanların maaşını veriyorum. E, bütün gün orada çalışmam lazım. İşten çıkıyorum, öbür ofise gidiyorum. Yani ne oluyor, ne bitiyor diye bir moral bozukluğu var falan. Böyle saçma sapan böyle ortada bir yerdeyiz. Çalıştığım şirketle beraber o zaman Novell diye meşhur bir e, network e, operating system var. Onun toplantısına gittik. Benim algım çok açık. Hep öyleydi zaten. O zaman da böyle işte geziniyorum kalabalığın arasında. Herkes Novell satıyor falan. Ve orada birileri bir şey anlatıyorlar. İşte ya bir tane e, Fidelio diye bir program var. Bu otel tarafına geliyor ve P C'de çalışıyor. O zaman P C çok çok yeni bir şey. Yani P C ortada, P C'nin kendi network yok. İşte Novell kartını takıyorsun da P C network yapıyorsun ve enterprise'lar öyle kullanıyorlar P C ya da terminal diye kullanıyorlar. I B M'e bağlanıyor. I B M P C diye başladı biliyorsun. Falan. Birisi anlatıyor, diyor ki ya bu Fidelio diye bir şey var. Bu inanılmaz. Novell'de çalışıyor, P C'de çalışıyor ve şahane bir şey ve Mövenpick bunu aldı, Mısır'da bunu kullanıyor. Böyle bir hikaye duydum. Tabii hemen kulaklarımı kabarttım, gittim adamın yanına. Mısırlı bir adamcağız. Ya dedim ki bu, bu nedir bu Fidelio? Dedi ki ya bu sorma, bu Alman bir şirket ve bunlar gayet düzgün işler yapıyorlar. Ee, biz bunu kullanıyoruz Mısır'da. E, Mövenpick kullanıyor. İşte ben de oranın e, bilgi işlem müdürüyüm. E, çok da memnunuz. Ya dedim ki bunu hangi şirket satar, ne öder falan. Adam dedi ki valla şimdi ezbere şey yapamam ama sen ben, ben al kartımı. E, bir şekilde ben sana bunu aktarırım dedi. Şimdi ben geldim. E-mail falan yok yani, yanlış anlama. Telefon, cep telefonu da yok. Fax var. E, fax çektim adama. Dedim ki ya bu şirket neydi? Bunu cevap gelmiyor bir türlü. Üç gün geçti, beş gün geçti, tırnaklarımı yiyorum, cevap gelmiyor, kalkıyorum, dolaşıyorum, faksa gidiyorum, bakıyorum filan. Gelmiyor, gelmiyor. Neyse sonunda cevap geldi. Bir tane şey yazıyor işte şirket şurada, Almanya'da Münih şehrinde, burada adı bu, işte patronu bu filan. Ben telefon ettim adama. Dedim ki ya yani ben bunu, e, biz bunu satmak istiyoruz.
O zaman yıl kaç tam olarak?
E, seksen sekiz ya da seksen dokuz. Telefon ettim. İşte istedim Dietmar'ı. Dedim ki ya biz satacağız bunu ama tabii yani ortada hani protel desem kimse bir şey anlamayacak. E, çalıştığım şirketin adını söyledim falan. Dedi ki yani e, biz dedi zaten var bizim yani şeyimiz Türkiye'de. E, kim dedim satıyor? Dedi ki e, işte Siemens Nixdorf, koskocaman bir enterprise şirket. Onlar satıyorlar falan. Peki dedim ki yani bize de verir misiniz? Vallahi yani onlar satıyorlar. Peki dedim yani ekskluzif mi onlar satıyorlar? Sadece onlara mı özgü bu? Yo dedi yani verebiliriz ama hani bizim bir şekilde sizi görmemiz lazım. Birisini göndermem lazım benim Türkiye'ye size baksın falan diye.
Dedi çok iyi olur dedim yani bizi görürseniz zaten hani bizle mutlaka çalışırsınız. <laughs> Böyle bir şey anlattım adama. <laughs> Yani hani neye güvenmişsen böyle bir şey yok ortada. Yani şirket dediğin dört duvar yani. Bir tane masa var yani. Adam onu görüp nasıl bir şey yapacak? E neyse tabii şey var. E geldi evet.
Geldiler mi sonra?
Oranın satış müdürü geldi. Fakat bu arada bana da eski çalıştığım şirketten bir teklif var. Eski patron e, Haksever Bey çok da meşhurdu bir aralar. Bu sektörün en e, duayen isimlerinden biridir. O da bana işte Metin'cim sen oradan kalk gel. Bulunduğun yerden biz beraber iş yapalım falan diyordu. Dedim aman Haksever Bey böyle bir şey var. Dışarıdan birileri gelecek. Onun da çok güzel bir ofis yapmıştı yeni inşaat. Onu göstermemiz lazım adama dedim. Tamam ya dedi filan. Öyle de bir adamcağızdır. Çok yardımcı oldu bana. Yani hayatımı değiştiren iş çünkü benim bu. Tamam dedi. Adam geldi. Haksever Bey'in binası çok güzel. Ofisi de çok güzel ama kimse yok yani. Onun da şirketini değiştirmiş işte falan. Yeni bir şirket kurmaya bakıyor. E, adam dedi ki yani çok güzel görünüyor, etkilendi falan. Adamlar nerede? Dedik bugün resmi tatil. Yapacak bir şey yok yani. Yalan söyledik adama. Dedik ki resmi tatil falan dedim. Neyse adamcağız sonra güzel bir yere yemeğe götürdük falan. E, benim arabam falan da yok tabii yani. Haksever Bey'in güzel bir arabası vardı. Bana böyle bir göz kırptı. Dedi ki sen bunu havaalanına bırak dedi. Anahtarı verdi falan. Ben yolda gidene kadar adama işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız, muhteşem falan dedim. Adam uçağa binmek üzere indi arabadan, dedi ki çok etkilendim, veriyorum ben size bu işi dedi. Sonra bizim Haksever Bey'le işimiz olmadı filan. Bu işi aldık ve götürdük ve sahiden bir sene sonra filan da Siemens Nixdorf bizim rekabetimize dayanamayıp bu işten vazgeçti. Şaka yapmıyorum. Yani biz böyle beş kişilik şirket Siemens Nixdorf'u sürklase edip pazarın dışına koyduk ve o zamandan beri de işte neredeyse doksan yılından beri de hep tek başımıza bu hospitality işindeki en en bilinen şirket diyelim. Yani en büyük falan demeyi çok istemiyorum çünkü küçük bir pazar burası. Ama protel en bilinen şirketlerden biri oldu diyebilirim.
Girişimciler ne yapmamalı?
Korkmamalı. Yani korkunca girişim yok. Yani girişimciler risk almalı, evet. Aldıkları risklerden ders almalı, evet. Ama girişimci olmak köprüleri atmak demek. Ama tabii hani bu böyle körü körüne de olmamalı. Bence hesapsız girişim olmuyor. Mutlaka işin sayısal değerlerinin yerli yerine çok oturmuş olması lazım. Hatta belki birazcık kötümser olmasına da bir sakınca yok. Ama ben bugüne kadar hayatımda hiç daha tutan bir iş planı görmedim. Olumlu ya da olumsuz. Kendim de yapamadım. Hiçbir iş planı tuttuğunu görmedim. Yani herkes böyle bir iş planından bahsediyor falan. Kavramsal olarak çok doğru. Sayısal olarak çok doğru ama iş planları tutmamak için yapılıyor. Ben öyle anlıyorum sonunda. Hayattan öğrendiğim şey iş planı var ama hiçbir zaman tutmuyor onlar. Ve onun için eskileri ben bazen saklarım. Ya bir dakika hani ne demişiz, bak ne kadar yapmışız, nerede sapmışız, niye sapmışız filan diye bakıyorum. İşin sayısal tarafı gerçekten önemli e, ve Bilmediğin bir konuda girişimci olmak diye bir, bir hayal de yok. Mutlaka o domaini çok iyi bilmek lazım. Ne olursa olsun. E, ister elma satmak olsun, ister yazılım yapmak olsun, ister bir makineyle uğraşmak olsun. Girişimci olmak demek o işi sahiden iyi bilmeyi, çok iyi bilmeyi gerektiriyor. Başka bir, başka bir parametrem yok benim. Ya da çok iyi bilen adamları bulmayı gerektiriyor. Öyle söyleyeyim.
Sevdiğiniz sözler.
Yinelemek ve yenilemek e, fiillerini seviyorum. Hep tekrarlamak ama hep yeniden tekrarlamak. Tekrarlarken yenilemeyi seviyorum. Onun için bir Confucius lafı galiba. Nasıl yenilirken gün, buradaki yenilmek kaybetmek demek. Çünkü gün her gün batıyor. Nasıl yenilerken gün, yenile gün be gün, yinele ve yenile diye bir söz var. Çok seviyorum onu. Tam doğru söylediğime emin değilim ama bir Confucius diye ararsan bir yerlerden çıkar. Arayan, seyredenler ararlarsa bir yerden çıkar. Ama e, yenilemek ve yinelemek benim en sevdiğim e, sözcüklerin en, en başında geliyor.
Teşekkür ederim Metin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.